Bakın şimdi size memleketimizin ahlak seviyesini gösteriyorum. Bu minibüs buradan geldi yanımdan. Yanına bak. Bir şerit kadar orada bir alan var. Bak şimdi bu gelene bak. Gelene bak. Gelen de aynı bak. Bak vatandaşı izliyor vatandaş. Nereden geçiyor abi? Evet bak Allah'ını seversen bak. Geliyor buradan. 4 tane araba geçmek için ya. 4 tane araba geçmek için, 5 tane araba geçmek için benzinliğin içinden dönüyor. Şimdi bu adamı gören otobüsün içindeki genç çocuklar, küçükler ve aklına gelmeyen adam da aynısını yapıyor. Aynı ucuzluğu yapıyor. Aynı vizyonsuzluğu yapıyor. Adam geliyor, 4 tane araba sallama. Onu gören böyle vizyonsuz, aklı başında olmayan, bak görüyor musun? Bak. Bunlar hepsi aynı. Aynı yolun yolcusu. Geliyor buradan, şuradan emniyet şeridi gibi bir yol vardı. Onunla beraber buradan geçiyorlar işte. Bunlar bizim ülkemizin ahlakı. Bir tane adam vardı, adam diyor ya, kocası karısını aldatmayan adam yoktur. Yeterli imkanlara sahip olmayan erkek veya kadın vardır diyor. Aynısı. Yani yeter ki böyle bir ahlaksızlığı birisi görsün, aynısını yapıyor. Yeter ki hafif bir meyil görsün durumda hemen demez ki yani karşıda ya da yanımda sağımda solumda bekleyen adam var. Onlar da insan evladı der. Ama insan evladı olmayan bunu demez. İnsan evladında utanma olur, biraz omurga olur, biraz onur olur, haysiyet olur, şeref olur. Ülkemizin durumu siyasi anlamda da niye böyle? İşte görüyorsun. Adam diyor ki 3 tane makarna verdi diyor bana. Bak adam peşine koşuyor gidiyor, o da parti üye oluyor. Hangi siyasi parti ise tak o da aynı yayın yolcusu. Ama yarın o verdiği oydan dolayı sıkıntı yaşayacağı bir durum olsun, ondan başka herkes vermiştir. O kadar da yani şeyler yani kalenderler yani böyle. Yaptıklarının arkasında duran insanlar.